Merhaba değerli canlar. Ben Neylan Kayadibi. İçinden geçtiğimiz bu sürece destek olması için duyguları arındırma çalışması paylaşmak istiyorum size. Dönüşümleri titreşimlerle dönüşüm metoduyla yapacağım. Bu ses kaydına, bu videoya nerede denk gelirseniz izin vermeniz yeterli olacaktır. Bilinçli bir şekilde izinlerinize talibim. Ve şimdi izin verirseniz yas duygusunu, hüzün ve üzüntüyü ve keder duygularını arındırmak istiyorum. Öfke, sinir ve kızgınlık duygularını arındırmama izin verin. Korkuyu arındırmama izin verin. Nefret ve gazap duygularını arındırmam için izin verin. Eminliği kaybetme, belirsizlik ve dengeyi kaybetme duygularını arındırmama izin verin. Ve şu an bulunduğunuz yer ve yerler için attığınız her adımla ve bulunduğunuz her yerde ben güvendeyim meta programını yüklememe izin verin. Ve güven duygusunu yapılandırmama izin verin. Bütünlük hissinizi yeniden yapılandırmama izin verin. İyilik ve iyimserlik duygularını yapılandırmama izin verin. Kalpte sevgi reseptörlerini aktifleştirmeme izin verin. Denge ve emin olma hislerini aktifleştirmeme izin verin. Ve insanlara saygı duyma. Bunu aktifleştirelim.
Ve izin verirseniz gökyüzü, yeryüzü ve insan bileşenlerini dengeleyip topraklanmayı yeniden yapılandıracağım. Bu çalışmaya katılıp destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bugün umarım güzel haberler alırız. Bu güzel haberleri destekleyecek mucize aktivasyonu yapalım. Ve yaraların kolaylıkla sarılmasını desteklemek için çözülme aktivasyonu yapalım. Tüm yaptığımız çalışmaları bilinçaltınızda ve yaşamınızda, yaşam alanlarınızda uyumlayalım, entegre edelim ve DNA boyutunda yayınlama prosesini aktifleştirelim. Hem DNA'nızda geçmiş soy bireylerine hem gelecek soy bireylerine sirayet etsin ve yakın çevreden başlayarak yakın çevre, uzak çevre, dünya ve evrene duyuralım. Evet, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.